Birlikte Earthcraft oynuyorum. Earthcraft'ta ben Miran ev yarışması yapıyoruz. Benim evim tam bitmedi. Az önce bir tane video çekiyordum. Videom kötü olduğu için yeni bir tane video çekiyorum arkadaşlar. Siz de kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın.
Hep.
Yanımda Miran da var. Benim evim bittiğinde Miran da kendi evini yapacak, tableti alacak. O da
Ama akşam oluyor.
yatarız. Şöyle benim evimde şöyle ben Benten'i sevdiğim için benden karakterini aldım arkadaşlar. Şimdi şöyle kendimi düzelteyim. Evet arkadaşlar, şöyle kendimi düzelttim. O Matrix'in de şekil. Neyse. Şöyle girelim. Evet, şurası siyahtı, yani kömür bloğuydu. Ben burayı yanlışlıkla kırmıştım arkadaşlar.
Çevir.
2 dakika şuraya yatak koyalım. Zümrüt bana lazım. Aha, yatağımızı koyduk. Hadi. Heh.
İki katlı yatak yap benim.
İki katlı yatak. Yok yok. Daha evin düzenlemesi var.
Ben üç katlı yatak yaparım kendi evimde.
3 katlı yatak mı? Öyle olmaz Miran yahu.
1000 katlı yaparım.
Yaparsın.
Uçan yatak yapayım.
Uçan yatak.
Şu kömür bloğundaki şey ne mavi?
Bana bilmiyor. Ben kömür bloğu şey olmuş. Değişmiş.
Yerleri camı yapsam ne iyi oluyor değil mi?
Yok. Artık şöyle yapacağım.
Ha, siyah yeşil bloklar. Siyah beyaz yapsana öyle.
Ya şöyle yapacağım.
Halısı Beşiktaş halısı mı olsun, Benten halısı mı?
Benten halısı.
Hem Benten hem de Beşiktaş.
Öyle bilmiyorum ama nasıl olacak.
Ama iki katlı yapmak yok.
Hoppala.
Onu ben söyleyeyim.
Ben zaten tek katlı yapacağım.
Ben üç katlı.
Bana ne? O zaman iki katlı yapmayacaksan sen de tek katlı yapacaksın. Hile oldu, bana ne?
O zaman ben senin için 1000 katlı yapayım.
Yok iyi.
1000 kat.
Şık. Ve gelmiş benim evimi yapacak.
1000 kat. 1000 1000. 1 milyar 2 500 bin 6 bin 89 bin.
Abart abart.
Olmaz mıydı?
Şimdi diğerleri full kömür. Şöyle.
99 bin yapardım.
Arkadaşlar Hasan Ali Balakan, Hasan Ali Oyun Dünyası'na da abone olmayı unutmayın. Şöyle fotoğrafını göstereceğim. Bir dakika. Keşke videoda çıkabilse ama arkadaşlar ben niye montajlayamıyorum söyleyeyim mi? Çünkü montajlama şeysi olmuyor. Montajı gönderiyorum. Montajdan da YouTube'a gidecek ama gitmiyor. Yani oraya gönderiyorum ama gönderme olmuyor. Bir an bir şeyler oluyor. Montajlama olmuyor.
O yüzden ben de montajsız çekiyorum. Ha, zaten montajlı yapsak arkadaşlar çok uzun olur böyle. Nasıl diyeyim, böyle video geç gelir. Kötü olur yani. Ama bir tane iki blok fazla kırmışız. Abo şöyle. Bence benim evim daha güzel olacak Miran, sen dur.
Asıl benimkisi de daha güzel.
He he. Daha senin evin bile yok. Yapsam?
Bitmek üzere yeri de yapsam düzenleme kalacak ve bitecek. Bana vereceğim, ben yapacağım.
Evet, düzenlemeleri yaptık. Şimdi döşeme sırası. Şöyle koyalım. Halıyı unutmayalım tabi. Açık yeşil halı lazım. Şöyle kaç dakika gitmiş? Oo, 4 dakika gitmiş. Bir şey olmaz. Güzel olur. Şöyle.
Omcik mi çizeceğim, ben teni mi?
Omnitrix işareti yaptım şöyle.
Ama.
Evet, böyle küçük bir halı. Ya da abartayım. Şöyle yeşillikler olsun. Yok ya, direkt ben şöyle kalsa daha iyi. Bir dakika. Ben nasıl yapmıştım? Şöyle bir çapraz. Evet, şöyle siyah halılar.
Ama yer siyah.
Buraya 3 tane halıyı yapmayı düşünüyorum. Biraz önde olsun şöyle.
Halı olmasın.
Böyle.
Aa, uzaylılarını yap. Ortaya da sen benteni yap.
Ben uzaylının şeklini nasıl yapayım? İşte şuraya da bir tane daha Omnitrix şekli. Hoppa. Şimdi siyah bloklar. Evet, blok. İşte bitti. Şimdi döşemesi kaldı. Şöyle bir demir kapı alacağım.
Demir kapı ne alaka?
Bittiğini görürsün. Bir de şuradan alacağım.
Demir kapı ne alaka?
Demir kapı sandalye olsun diye bak şöyle koyuyorsun. Bunu böyle şöyle önüne koyuyorsun da. Şu kapıyı şöyle
Abi öyle kötü.
şöyle kapıyı da şuraya koyalım, öyle olur mu? Ha işte böyle bir masa. Sandalye. Camdan bir tane de masa. Burası çalışma masası.
Kapı ne alaka?
Kapı, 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 kapı. Kapı lazım, kapı.
Crafting table koysana.
Şöyle. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben yaparken böyle like bombası gelsin. Bomba. Hoppala.
Arkadaşlar benim organik bir kanalım var.
Öyle bir kanalın yok.
Var organik.
Organik diye bir kanalın yok. Şöyle kırmamız gerek. Evet, şöyle bir yemek masası, bir tane çalışma masası. Şimdi de blok şey yapması neydi şu an ismi, sandık. Crafting table. Bir de şu fırın.
Fırın mı?
Şöyle sandığımızı buraya koyalım. Ocak. Buraya da crafting table'ımızı koyalım. Şuraya da bir şey düşündüm. Şöyle kitaplar olsun. Şöyle hoppa. Hoppala, böyle bir kitap, küçük bir kitaplık yeri.
Abi çok büyük olmadı.
Hoppala.
Kapıyı yakışacak kadar.
Yok. Güzel de düzenledim. Bir şey unuttum.
Ne?
Şu çalışma masasına
Bilgisayar.
bilgisayar koyalım ya. Bilgisayarsız ev mi olur arkadaş? Şuraya taş bloktan koyacağım maalesef. İşte evim oldu sayılır.
Bitti. Bittiyse bana ver.
Yok. Bir de elmas zırhlar falan alacağım. Hoppala. Dur, kaç dakika gitti?
Ben altın zırh koydum.
Oy, 8 dakika. Ya senin evin yetişemez bence ha. Onu diğer bölümde yapsak. Bence onu diğer bölümde yapalım, böyle güzel olur.
Ama ben video çekmeyeceğim. Sen
Sen kendi evini yapacaksın ama sonra tableti senden alacağım, şey yapacağım. Videoyu bitireceğim. Aha. Ya senin videon yetişmez, 8 dakika gitmiş. Çünkü 15 dakikayı geçerse bize YouTube'dan numara soruyorlar. Evet arkadaşlar, benim evim de bitti.
sıra benim evime.
Onu diğer bölümde.
Bu video bitsin ikinci bölümü. Bunun devamı çekeceğim yani.
Evet arkadaşlar, 15 dakika geçtiğinde bize YouTube'dan numara soruyorlar. Tabi diğer bölümde Miran kendi evini yapacak. Yani tam da benim evimin.
Ama video çekmeyeceğim.
Yo, video çekeceğim, öyle olmaz.
Ay ben video çekmeyeceğim.
Hayır, öyle olmaz. Ben videoyu hazırlayacağım, tamam mı? Ben videoyu hazırlayacağım, sen oynayacaksın. Tam da benim videom 9 dakika geçtiğinde senin evin bitecek. Bittiğinde ben senin elinden tableti alacağım. Ondan sonra videoyu ben bitireceğim ve Bu kadar. Sen de evini yapmış oluyorsun.
En sonra
Sonra da videoyu bitiriyoruz.
Başka?
Başka da bir şey yok. Belki kendimize de şey yaparız.
Sor.
Kaleler. Kaleler de yaparız.
Şehir yaparız. İkinci şehrimiz yedek şehir.
Bir de şehirde bir şey olmaz ya. Neyse arkadaşlar. Ben Miran'ın diğer devam videosunu çekeceğim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çünkü ben bu ev için çok uğraştım. Şimdi görüşürüz. Bay bay. Diğer videomda Miran oynayacak ve görüşürüz. Bay bay.
Anladık anladık. Bay bay.